Niye? Daha zamanı gelmemiş ha.
Bugün derslerimizi yapmadık biliyorsun. Oturup birlikte derslerimize çalışabiliriz değil mi artık? Fazlasıyla bugün oynadın çünkü. Biraz da ders zamanı. Tamam.
Oğlum uyanmış.
Anneciğim.
Ha? Baba nereye gitti? İşe.
Bebişlerim onlar. <laughs> Biz onlarla beraber yol alıyoruz.
Kocanı gelirsin ben de.
Sen de mi alıyorsun üst üste?
Evet. <laughs> Alıyorum.
Ilık. Ne oldu?
Anne bu ne?
Ilık. Ilık. Ilık.
O I mı?
Evet, bu ı kızım.
I hangisi?
Ilık. Ilık. I, ıl, ı, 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 bir de k.
I? I.
K. Ilık. Aferin kızıma.
Al.
Tamam. Ne yazacağım başka?
Ne?
Al.
Al koyayım.
Al. Tamam.
Tamam, al.
Ver anneciğim.
Oh.
Gitti getir. Git getir.
A. O.
İle, Ali. İsimler nasıl yazılıyordu her zaman?
Büyük.
Evet, büyük harfle başlanır isimlere.
Büyük harf yazdım ben. Salla. Bu bebek salla.
Çok güzel bilgiler. İki çocuk annesi, ev hanımıyım. Aynı zamanda Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık 1,5 yıl önce okul vesilesiyle kendi memleketimden, Bingöl Solhanlıyım. Oradan Elazığ'a taşınmak durumunda kaldık. Yani okula yerleşmem vesilesiyle. Geçen yıl haftanın 5 günü okula gidiyordum. Okul yolu tutan bir anneydim. Sabah bir heyecanla ilkokul çocukları gibi çantam elimde okula koşardım. Çünkü ben yıllarca hep bunun özlemiyle gayret ettim. Bu benim hayatımın bir parçasıydı. Benim hayallerimi süsleyen bir durumdu. O yüzden hiçbir zaman bana zor gelmedi. Aksine her okuluma baktığımda evet, ben burası için çok mücadele ettim. Ve bugün bu şartlarda iki yavrumun varlığıyla Rabbim bana bunları nasip eyledi. Mutlu bir şekilde okula gidip geliyordum ta ki pandemi olana kadar. İlkokul 7. sınıfa kadar babam yoktu bizim. Babam yurt dışındaydı işi gereği. Ben ve bir kız kardeşim de.
Ondan sonra şeydi işte, normal okudum yani, böyle baba olgusu olmayınca, baba olmayınca başımızda kendi ihtiyacımı, kırtasiye malzememi falan hep kendim böyle elma toplar, ceviz toplar, eskimolar yapar, bunları okulda satardım ve hiçbir zaman da gocunmadım yani böyle şeylerden. Çünkü benim bir şeyler yapmam lazımdı. Annemin bir geliri yok sonuçta. Hem okuyup hem de neler yapabilirim ki bu durumu, bu süreç bana göre daha kolay olsun diye. Öyle 8. sınıfa kadar öyle okudum ve tek hedefim, hayalim İngilizce öğretmenliğiydi. Ben çok seviyordum. Dil çok benim için güzel bir ayrıcalıktı. Ondan sonra babam yurt dışından gelince benim okul hayatımı noktaladı. Onun da kendine göre belki haklı sebepleri vardı. Yani şöyle bir anlayış vardır. Kız kısmı okuyup da ne yapacak? Evlenince eşi baksın ona. Ama tabii benim hayalim sadece okuma üzerine olduğu için bu beni çok yaraladı. Çünkü ben sadece okuyacağım. Başka bir hedefim, başka bir düşüncem yoktu o zamanlarda. Ondan sonra babam okul hayatımı noktaladı. Ben o zamanlar şer gördüğüm şey bana çok hayır olarak da geri döndü yani kendi hayatım açısından. Hani ben bu dört duvar arasında oturup ağlamak yerine acaba neler yapabilirim? Yani bu imkansızlığımı ne şekilde kendime artı olarak çevirebilirimin düşüncesiyle yol almaya başladım. Ne yapabilirim? Evvela açık öğretime kaydolabilirim. Tamam, ben liseyi okumamış olabilirim ama açıktan da böyle bir hakkımın olduğunu bana söylediler. Bunu da bilmiyordum. Küçük bir ilçede yaşantım olduğu için. Çevremdekilerin yardımıyla, Allah razı olsun, ben liseyi de bitirdim. Lise sonda o zamana kadar hiç üniversite aklımda yoktu. Yani ben lise diploması alayım çıktım diye bu yolculukta neden üniversite okumayayım diye bir düşünceye kapıldım. 2015'te eşimin yoğun ısrarıyla başla başla, o da en yakın şahidi yani okuma adına verdiğim mücadelemi de çok yakından bildiği için sağ olsun onun desteğiyle başladım, Allah razı olsun. Sonra ön lisansı bitirdim ben. Üniversite hayatına kadar kendi eşimin bütçesiyle bir şekilde kendi gayretimle çok şükür yol alabildim bu raddeye kadar. Ama üniversite hayatı getirileri beni 2 yıldır bizi biraz maddi olarak da yıpratmadı değil yani. Ve ben 2 yıldır devletime burs olarak burs namına başvuruyorum. Bana gelen mesaj da şu şekilde. Daha önce bir yüksek öğretim programından mezun olduğunuz için başvurunuz değerlendirilememiştir. Evet doğru, ben daha önce 2 yıllık okudum. Onu da açıktan okudum yani. Bırakın burs almayı, burs talebim bile olmadı. Ben şunu gerçekten talep ediyorum. Sadece kendim için de değil. Benim gibi böyle gayretli ev hanımları, hem evine, çoluğuna, çocuğuna yetişen, aynı zamanda okul hayatı için mücadele eden ev hanımlarının da eğitim açısından bence onların da desteğe gerçekten çok ihtiyacı var. Belki benim gibi birçok kadın vardır bu uğurda okuma adına bu şekilde mücadele gösteren. Hiçbir şekilde pes etmesinler. Varsa hayalleri her türlü ilerleyebilirler. Yeter ki O gayreti eksik etmesinler.
9 yıllık evliliğimiz var. Eşimdeki bu gayreti görünce ben de tam destek verdim. Yani her türlü arkasındayım. Gerek maddi olsun, manevi olsun her türlü desteği sağladım. Derecelerle hep gurur duydum. Hep onur belgesiyle yani bitirdi. Benim lise terk vardı, evet. Ortaokulu bitirdim. Liseyi daha bıraktım, okumadım. Teşvik etti. Sağ olsun onun da o vasıtasıyla bana biraz teşvik oldu. Kayıtlarımı yaptım yine. Devam ettim. Bu sene yeni mezun oldum. Eşimin desteğiyle oldu bunlar. Ben işe gideyim. Tamam, gitmiyorum. Buradayım ben.